Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Haftalık kapanışları yaptık ve haftalık kapanışta güncel görünümlerde yaklaşan fırtına hakkında biraz bilgi paylaşmak istiyorum. Gram altında ciddi ütopik fiyatlamalar nasıl olur ya da olur mu? Dolarda 17 TL'nin üstünde bir fiyat var mı? Gidebileceğimiz noktalar nelerdir? Onları biraz anlatmak istiyorum. Faizleri düşmeye devam ediyoruz ama iç piyasamızda faiz anlamında artan noktalar da var. Biraz onlardan da bahsetmek istiyorum. Genel piyasaları şöyle bir değerlendirelim dostlar. Gram altını, doları, gümüşü ve bitcoin'i konuşalım. Kripto paraları değerlendirelim. Şimdi dolarda içinde bulunduğumuz trend alanı içerisinde 17 TL seviyesinin benim için direnç hedef alanı olduğunu söylemiştim. Tam 17 TL seviyesinden de Merkez Bankası müdahalesini yaptı ve iğne şeklinde kaldı bu nokta. 17 TL üstüne giden bir rotada nereye gidebiliriz? Biraz ondan bahsetmek istiyorum ve bizim faizleri düştüğümüz noktada devlet tahvili faizlerinin nasıl hareket ettiğini de konuşalım. Bu grafiği 2 ay önce paylaştığımda burada bir boğa bayrak hareketi olduğunu söylemiştim. Buradan yukarıya bir hareket gelebileceğini anlatmıştım. Şu anda o hareket geldi. 2018'de devlet tahvilleri faizlerinde %22,5'ları gördüğümüz bir ortamda mevduat faizlerinde %30'lara varan bir hareketi gördük. Şu anda da %21,5 seviyelerine geldik ama faizlerimiz şu anda %14'te. Mevduat faizlerimiz devlet tahvillerine göre ciddi anlamda düşük durumda şu anda. Bu kesinlikle kısa vadeli bir süreçtir. Kısa vadeli bir süreç olacağını net olarak görebiliyoruz. Devletin yapmak istediği bu politika çerçevesinde biz faize karşı bir savaş açmadık. Çünkü faizleri sıfırlamak gibi bir ihtimalimiz yok. Faizleri sadece kısa vadeli birkaç aylığına düşürebiliyoruz. Orta ve uzun vadeli baktığımızda devlet tahvili faizlerimiz yükselmeye devam ediyor ve yükselişine devam edecektir. Bu bize net işareti veriyor. Madem faizlere savaş açtık, trafik cezalarındaki gecikme faizleri de düşürülsün. Kredi kartlarındaki gecikme faizleri de düşürülsün. Devletin alacaklı olduğu noktada hiçbir faizlerde indirim yok. Hepsinin faiz oranları %20'nin üzerinde. Kısa vadede faizleri düşürdük. Çünkü yerli ürünleri ucuza satmak istiyoruz. Ciddi bir döviz girişi olsun istiyoruz. Ucuz işçilik yapılsın istiyoruz. Çin gibi bir model benimsemeye gayret ediyoruz. Yeniden faiz artışına başladığımız ortamda bile biz dolar kurunu yeniden düşürmek istemeyeceğiz. Zaten amaç dolar kurunu yükseltmekti. Yerli ürünlerin fiyatlarını düşürmekti. Ucuz işçilikti, ucuz üründü. Katar gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerin ağzının suyu akıyor bu fiyatları gördükten sonra.
Dolar karşısında %50, %60 düşen fiyatları görünce adamların ağzının suyu akıyor. Çok normal ve onlar zarar ettirilmeyecektir. Onlara garanti verilmiştir. Yarın Merkez Bankası faiz artışlarına başlıyorum dese bile kısa vadeli düşüşler dışında dolar kurunda ciddi bir düşüş bu nedenle olmayacaktır diye düşünüyorum. İzleyeceğiz, göreceğiz dostlar. Ve doların bulunduğu trend alanı içerisinde elbette muhakkak ki gevşemeler olacaktır. Düzeltmeler olacaktır. Faiz artışı rotalarına girdiğimiz noktalarda 13.55, 13.88 gibi rakamlar dahi mümkün olacaktır. Ama o da sadece kısa vadede kalacaktır diye düşünüyorum. Bulunduğumuz alanda 17 TL seviyesi üstünü açtıktan sonra doların gideceği noktanın 27 TL seviyesi olduğunu düşünüyorum. Daha ciddi, daha ütopik fiyatlamaların içerisine gireceğimizi düşünüyorum. Çünkü global anlamda problemler var. Yani sırf bizim faizleri düşürmemiz etken değil. Global anlamda Amerika zaten şahin bakışını ortaya koydu. Adamlar varlık alımlarının hızını ikiye katladı. Bir süre sonra faiz artışı hamlelerine de başlayacak ve Amerika faiz artışı hamlelerine başladığında kimse tutunamaz. Gelişmekte olan ülke para birimlerinin hiçbiri tutunamaz. En çok kırılgan ekonomilerde zarar görecektir bu süreçten. Biz faiz artırsak bile dolar TL'yi tutma imkanımız bu nedenle yok. Eş zamanlı olarak Amerika faiz artırımları başlamadan önce altının ons tarafında yükseliş beklentim var. Son yükselişlerini yapması lazım. Birkaç aylık süreci var ve bu birkaç aylık süreçte yükseliş trendine ikna olabileceğimiz alan olan 1855-65 seviyesi üstünde tutunduğunu görmemiz lazım. Bu bölgeye yöneleceğini, bu bölgeye hareket edeceğini en azından düşünüyorum. Bu bölge geldikten sonra yeniden bu alanda bir değerlendirme yapacağız. BIST tarafında dün haftalık kapanışlar olmadan önce ciddi bir düşüş oldu. Ciddi satışlar geldi. O da işin enteresan boyutu. Kim sattı, nereye sattı, borsadan çıkan mı var, yabancı mı var vesaire detaylara şu anda hakim değiliz. Önümüzdeki hafta içi bununla alakalı haberler de piyasaya düşecektir. Dolar TL'nin bu fiyatlamayı yaptığı alanda gram altında da 1000 TL hedef band alanı gram altında görüldü. Orta vadeli yatırımcıysam eğer her türlü gevşeme alanında gram altının gözünün yaşına bakmadan almaya devam ederim şahsen. Gram altın çünkü yükselişine devam edeceğini düşünüyorum ve 1000 TL bu bölgede artık eşik noktası haline geldi. 1000 TL üstündeki hedef alanım şahsen 1400 TL olacak gram altında ve muhakkak ciddi bir fiyatlama yaptı. Gram altın olsun, dolar olsun. İndikatörler ciddi anlamda şişti. Bunları kabul etmek lazım. İndikatörler şiştiyse, risk algıları da yüksekse muhakkak düzeltmeler olabilir. %10, %15 gibi, hatta %20 gibi düzeltmeler olabilir. Orta vadeli yatırımcı olmayan kişi için kısa vadede her türlü yatırım yapmak riskli olduğu bir dönemde olduğumuzu söyleyeyim. Hani yeni adam TL'siyle girmek istiyor. 1-2 ay sonra belki satayım düşüncesi var. Onun için riskli olabilir. Ama mevcutta yatırımını tutan için başka alternatif olduğunu düşünmüyorum. Ben nacizane kendi açımdan. Bu yüzden mevduatlarımı elimde tutmaya devam ederim. Ciddi anlamda TL'ye güvensizlik var ve Hatta halk öyle bir dolarize olmuş ki 2001 krizinden beri bu kadar dolar mevduatlarının yüksek olduğu bir dönem olmadı. 2001 krizindeki dönemleri dahi geride bıraktık şu anda an itibariyle. Gram altında 1000 TL seviyesinden bir tepki aldı. Elbette Merkez Bankası'nın yaptığı son satışlardan dolayı bu gevşemeler gerçekleşti. Hem dolarda hem gram altında. Her türlü gevşeme yeni alıcılar için fırsat olmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Dolar endeksine global ölçekte baktığımızda haftalık olarak grafiği göstereyim. Bu kırılım 2021 bittikten sonra Mart-Nisan aylarında şu kırmızı kutu itibariyle dedim ki dolar endeksi artık düşen trendini kırdı. Yukarıya hareket edecek. Bu gelişmekte olan ülke para birimlerini ezer ve kesinlikle gram altın ve dolar gibi ürünlerle borç almayın diye defaatle uyardığım alandı bu bölge. Dolar endeksi globaldeki para birimlerine karşı doların üstünlüğünü temsil eden bir endekstir. Ve bu endeks yükseliş trendini sürdürüyor. Dolar tüm ülke para birimlerine karşı değer kazanmaya devam ettiğini gösteren bir grafiktir bu. Yeniden yüzlü seviyelere, 103'lü seviyelere hareket etmesi çok çok olası. Bu yüzden biz iç piyasada ne yaparsak yapalım dolar TL'de yükseliş trendlerinin devamlılığı söz konusu olacaktır. Sadece ve sadece kısa vadede belki bir ay belki iki ay Merkez Bankası çok majör faiz artışlarına başlar. O zaman gevşemeler, düşüşler ve yatay giden trend olabilir. Onun dışında yeniden önümüzdeki sene yükseliş trendlerinin devam edeceği zorlu bir yıl olacağını düşünüyorum. Kripto para tarafı resmen bunalım yaşıyor. 2 haftadır yukarı aşağı yukarı aşağı 45-50 bin dolar seviyelerinde hareket etmeye devam ediyor. Ciddi anlamda bir trend kırılımı yok ya da ciddi anlamda bir fırsat vaat eden bir alan dönem içerisinde olmadığımızı net olarak görüyoruz. Ama yine de destek dirençlerin durumunu kontrol edip güncel durumları değerlendirmemiz lazım. Kısa vadede fırsat olabilecek adımları değerlendirmemiz lazım. BİTCOİN son dönemde içinde bulunduğu alanda yaklaşık 2 haftadır düşüş trendi yaşadıktan sonra, şu iğneyi attıktan sonra 2 haftadır bu alanda sürüklenmeye devam ediyor ve sürüklendiği alan içerisinde sürekli olarak aşağı yönlü bir eğilimi var. Burada bugün içinde bulunduğumuz alan itibariyle Bitcoin'in burada en azından 48 bin dolar seviyesi üstünde 2 günlük bir kapanış ihtiyacı var ki burada en azından yatay giden bir trendi yakalayabilsin. Ve bu yatay trendde altcoin'lerde en azından fırsatları bize sunacaktır diye düşünüyorum. Yeni fırsatları sunacaktır diye düşünüyorum. BİTCOİN dominasyonunun içinde bulunduğu alan itibariyle 9 Aralık'ta yaptığı dip seviye alanında yeniden bu bölgeyi retest ve çift dip alanı olarak değerlendirirsek eğer bu bölgeden yukarıya BİTCOİN dominasyonu yukarıya hareket ederse altcoin'leri de gevşetmeye, üzmeye devam edecektir muhakkak. Hani net olarak bir alım indikatörü olarak görebileceğimiz bir trend alanı içerisinde değil BİTCOİN dominasyonu. Ama bu bölgede şunu söyleyebiliriz ki 41,5-42'li seviyelerin üstüne yeniden atmadıkça altcoin'lerde böyle yeni bir kan gölü yaratabilecek bir trend alanı oluşturabileceğini düşünmem. O yüzden bu alanda dominasyonu ben sıkı takip etmeye devam ediyorum. BİTCOİN bu tarz alanlardayken BİTCOİN dominasyonu kısa vade için çok kolay kar fırsatları olduğu görülür ama Bitcoin'in yapabileceği ani hareketlerde altcoin'ler çok kolay, çok rahat bir şekilde eziliyor. O yüzden kaşıkla aldığınızı kepçeyle vermek zorunda kalıyorsunuz. METAVERSE odaklı ve GameFi odaklı yeni ürünlere odaklanmaya ben gayret ediyorum. O ürünlerin ayakta kalacağını düşünüyorum en azından. Ve altcoin'lerde Bloktopia için 0.056 dolar seviyesinin güzel bir destek alanı olduğunu söylemiştim. 0.05668 seviyesine kadar gevşediğini gördük Bloktopia'nın. Bugün bu sabah itibariyle destek seviyesi hemen hemen test olunmuş oldu. Bu destek seviyesi bana göre değerlendirilebilir bir alandır. Bitcoin'in risklerini de göz ardı ederek risk alınabilecek kadar pozisyon alınabilir bir alan olduğunu düşünüyorum. Benzer şekilde ürünler yok mu? Var. Tamamen METAVERSE odaklıyım ben. Yeni çıkan projelerden Heart var. 0.13'lü seviyelerde bir akümülasyon dönemi yaşıyor. Yeni çıktı, taze çıktı proje. Uzun vadeli değerlendirdiğim, uzun vadeli elimde tutacağım projelerden biri bu. Ama her zaman söylediğim gibi gidip bütün paramı bastığım bir ürün değil elbette. Bunun gibi onlarca ürün konuşmaya devam edeceğiz. Bir küçük fidan dikeceksin, büyürse gölgesinde serinleyeceksin. Mantık her zaman bu olması lazım. Sandbox var. Bunun dışında aynı şekilde METAVERSE odaklı ürünlerde en önde yürüyen projelerden biri Sandbox. Sandbox'ta küçük bir trend kırılımı olduğunu gördüm. Bu trend kırılımı içerisinde 5 dolar seviyesi şu anda destek konumunda, değerlendirilebilir destek seviyesi konumunda. Hani bir retest anında pozisyon alınabilir bir alan olduğunu düşünüyorum. 5 dolar altında kaldığında da kısa vade görerek pozisyonu terk etmenin doğru olduğunu düşünürüm. BİTCOİN çok volatil hareket ediyor. BİTCOİN bir yukarı bir aşağı hareket ediyor. Hani çok kararlı bir yapısı olduğunu söyleyemeyeceğiz. Yani bu bölgede kısa vadeli trade yapmak tamamen size kalmış. 45.000 50.000 bandı arasına sıkıştık ve net bir hareket olduğunu görmüyoruz. 52.000 dolar seviyeleri üstünde Bitcoin'de, altcoin'lerde de güzel yükseliş trendleri yaşanır. Eğer bu bölgeye tırmanır, bu bölgede tutunursa. Bunun dışında da bir pozisyon almak için Bitcoin'de ben 40.500'lü seviyeleri görmek isterim. Hatta görülürse de çok iyi olur. O 40.500 seviyeleri sonrasında da Bitcoin'de bir toparlanma olur. Altcoin'lerde çok güzel fırsatlar olur. Seedify özelinde ön satış projelerini takip edenler, değerlendirenler, S-Fund holderları için bugün ön satış yapacak proje olan ACO Space projesi takip edilebilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. GameFi odaklı bir proje. Güzel partnerlikleri, güzel işbirlikleri olan bir proje. Hangi borsaya girecek, hangi borsa çıkışı olacak onu şu anda ben bilmiyorum. Takip etmek lazım. Ama bu tarz yeni çıkacak olan ürünleri ön satış platformunda değerlendirmek her zaman daha güvenli oluyor. O yüzden de zaten hep S-Fund'ı fiyatına bakmaksızın alıp kenarda tutmak lazım diyorum. Zira S-Fund'da bile biz ön satış kovalarken bile S-Fund'ın fiyatının 3x, 4x gibi yükseldiğine şahit olduk. Yani tamamen win-win gibi bir durum oldu. Kazan kazan durumu oldu. S-Fund da ciddi yükselişini yaptı. Grafik anlamında ondan da bahsetmiştim. 10.83 dolar seviyeleri S-Fund'da Destek bandı işlevinde hala. Bu bölgede bir sıkışma yaşayacak. Umarım yukarıya bir kırılım yaşar. Yukarıya bir kırılım gelirse zaten güzel bir yükseliş trendini o da tetikler diye düşünürüm. Kripto para tarafında çok öyle aman aman heyecanlandıran bir trend içerisinde değiliz maalesef ama yine de destek dirençlere şöyle bir göz atmaya çalıştım. Önümüzdeki videoda da çok sorulan altcoin'lerin destek dirençlerini incelemek istiyorum. Kripto para tarafı tatsız tuzsuz hareket etmeye devam ediyor. Yeni fırsatları değerlendirebilmek için tetikte bekliyorum. Güncellemeleri kaçırmayın dostlar. METAVERSE alanlarına geleceğe odaklanmaya devam edeceğiz. Önümüze çıkacak olan yeni projeleri değerlendireceğiz ve muhakkak ki birkaç yıl sonra trend olabilecek ürünler bugün inşa edilmeye başlandı ve o ürünleri yakalamaya gayret edeceğiz dostlar. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bu videoyu beğenip yorum yapanlar arasından iki kişiye Altın Kapının Anahtarı Bitcoin kitabım ve temel teknik videolarımı hediye edeceğim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.